Basına ve kamuoyuna, değerli basın emekçileri ve mücadele arkadaşlarım. 2 Ağustos'ta milyonlarca kamu emekçisi ve emeklisinin yaşamını doğrudan etkileyen yeni bir toplu iş sözleşmesi süreci başlıyor. Bu süre haklarımıza, emeğimize, ücretlerimize, iş güvencemize saldırının arttığı, bir yandan da pandeminin, savaşın, şiddetin, ekonomik ve ekolojik başta olmak üzere çoklu krizlerin eşlik ettiği koşullarda giriyoruz. TİS döneminde bu koşulları kabul etmek zorunda olmadığımızı belirtiyor. KESK'li kadınlar olarak ortak taleplerimiz etrafında tüm kadınları birlikte mücadeleye çağırıyoruz. Değerli basın emekçileri ve mücadele arkadaşlarım, AKP'nin 19 yıllık iktidarı boyunca gördük ki saray şatafatı ve bir avuç sermaye sınıfının aşırı zenginleşmesi uğruna doğaya, kadına ve emeğe saldırılar artarak sürmüş. Neredeyse ülke kaynaklarının sonu getirilmiştir. Diğer yandan AKP'nin 2015'te MHP'yi de yanına alarak hız verdiği iktidar sürecinde savaş politikalarının yarattığı tahribat onulmaz boyutlara ulaşmış. Ekonomik kriz derinleşerek tüm kesimleri etkisi altına almıştır. KESK olarak 4688 sayılı yasa ve bu yasayla kurulan TİS masasında antidemokratik olduğunu, tarafların belirlenmesinden imza yetkisine kadar gerçek bir toplu pazarlıktan uzak olduğunu, ayrıca kadınların taleplerini ve sorunlarını yok sayan cinsiyet körü bir düzenek olduğunu yıllardır ifade ediyoruz. Bu temelde KESK'li kadınlar olarak 2022-2023 yılları için imzalanacak TİS Sözleşmesi'ne yer almasını istediğimiz taleplerimizi kamuoyu ile paylaşıyoruz ve takipçisi olacağımızı belirtmek istiyoruz. 1. Grevli gerçek bir toplu sözleşmesi yapılmalı, kadınların görüşmelerde temsiliyeti sağlanmalıdır. TİS görüşmelerinde kadın talepleri ayrı bir başlıkta ve gündemde ele alınmalı, mutabakat metninde de aynı şekilde tek başlık altında toplanmalıdır. 2. İLO standartları ve kamu emekçisi kadınların fiziksel ve sosyal koşulları dikkate alınarak çalışan hamile kadına doğum öncesi 8 hafta, doğum sonrası 24 hafta olmak üzere 32 hafta ücretli doğum izni verilmelidir. Doğum sonrası ücretli, ücretsiz izin ile süt izni kullanan sosyal ve özlük hakkı kaybı yaşamamalıdır. 3. İLO'nun 190 sayılı şiddet ve taciz sözleşmesi imzalanmalıdır. Kadınlara ve LGBTİ artılara uygulanan ayrımcılık, fiziksel, cinsel, psikolojik, ekonomik şiddet ve taciz, sözlü sataşma, ısrarlı takip ve dijital taciz son bulmalı. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlandığı bir çalışma yaşamı ve ortamı sağlanmalıdır. 4. Boşanma, boşanan, boşanma aşamasında olan fiziksel, cinsel, psikolojik, ekonomik şiddet ve taciz, ısrarlı takibe uğrayan kadın emekçinin tayin ve yer değişikliği talepleri herhangi bir belge ibrazı istenmeksizin kabul edilmelidir.
5. Çalışma yaşamında şiddet ve taciz aynı zamanda çalışanların sağlığı sorunu olarak görülmeli ve İşçi Sağlığı ve Güvenliği Kurulu'nun çalışmalarının bir parçası haline getirilmelidir. Toplumsal cinsiyet eşitliği ve şiddet ve tacizin önlenmesine yönelik eğitimler ve farkındalık çalışmaları kadınların ve LGBTİ artıların ihtiyaç duyabileceği sağlık ve veya psikolojik destek kurulu çalışmalarının bir parçası haline getirilmelidir. 6. 8 Mart'ta tüm kamu çalışanları kadınların ücretli izni sayılması için yasal düzenleme yapılmalıdır. 7. Kamu kreşleri yeniden açılmalıdır. Erkek, kadın fark etmeksizin en az 50 çalışanın olduğu işyerlerinde ücretsiz, nitelikli, ana dilde ve gerektiğinde 7/24 hizmet verecek. İstihdam biçimine bakılmaksızın tüm çalışanların yararlanacağı kreşler açılmalıdır. 8. İstanbul Sözleşmesi'nin feshi iptal edilmeli, etkin bir biçimde uygulanması sağlanmalıdır. 9. Kadınların çifte mesaisi göz önünde bulundurularak erken emeklilik ve yıpranma payı sosyal güvenlik sistemine dahil edilmelidir. 10. Nüfusu 50 bini geçen belediyelerde şiddete ve istismara uğrayan kadın ve çocuklar için sığınma evleri açılmalı, sığınma evlerinin uluslararası standartlara uygun hizmet verecek hale getirilmesi sağlanmalıdır. Bu hizmetlerden trans kadınların da yararlanması sağlanmalıdır. 11. Kamuda toplumsal cinsiyet eşitsizliklerini ortadan kaldırmak ve kadınların yönetim düzeylerinde yer almasını sağlamak için cinsiyet eşitliğini sağlayan mekanizmalar uygulanmalıdır. 12. Eğitim alanında müfredat toplumsal cinsiyet eşitliği esas alınarak düzenlenmeli, cinsiyet, cinsiyet kimliği ve cinsel yönelim ayrımcılığının ortadan kalkması için okul öncesinden itibaren tüm kademelerde toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimi zorunlu ders olarak okutulmalıdır. 13. Rahim ağzı kanser aşısı HPV ücretsiz olmalıdır ve özellikle risk gruplarındaki kadın emekçiler başta olmak üzere 26 yaşından büyük olsalar dahi tüm kadınlar açısından aşıya ulaşımın önündeki engeller kaldırılmalıdır. 14. Talepleri halinde kadınlara regl dönemlerinde ayda 2 gün ücretli izin hakkı tanınmalıdır. Yaşasın KESK, yaşasın kadın mücadelemiz.